Ben telefon kullanmıyorum, sana da kullandırmıyorum. Biliyorsun yani.
Niye? Erkek adamın cebinde telefon olmaz mı?
Efendim?
Erkek adamın cebinde telefon olmaz mı?
Günaydın olsun, hayırlı sabahlar olsun bacılarım, kardeşlerim.
Erkek adamın cebinde telefon olur.
Kalktım, evimi topladım, çay demledim.
Ama annesi ve karısı yan yanaysa böyle telefona gerek yok.
Televizyon da açık ses geliyor.
Niye gerek yok?
Biraz kısayım.
Alsın böyle canlı yayın açsın, sosyal medyada gezsin.
Siz ne yaptınız, siz ne ettiniz? İnşallah siz de iyisiniz. Ben de bir kahvaltı ettikten sonra bir çarşıya çıkacağım. Biraz eve bir şeyler alacağım. Canlarım benim, inşallah siz de iyisiniz. Zaten mayalı yaptıydım, dolaba koyduydum. Isıttığım zaman çıkarıyor. Yani pardon, çıkarttım buzdolapta çıkarttığın zaman, ısıttığın zaman yumuşak oluyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gelin beraber kahvaltı edelim. Bacılarım, kardeşlerim, inşallah siz de iyisiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz sayın sevgili takipçilerim. Bugün bizim Aksaray biraz bulanık. Az bir şey yağmur yağdı. Yağmur daha yağmadı. Kahvaltımı yedim, namazımı kılarım, geri öyle çıkarım. Canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz. Biz ekmek de alıyoruz ya, ben her zaman mayalıya alışkın olduğum zaman her zaman benim mayalım buzdolapta duruyor. İki tane kalmış. Biraz daha pişiririm, yine dolaba atarım. Böyle kış günü olsun, yaz günü olsun dolaba attığın zaman iyi olur, yumuşak oluyor. Ne kadar çarşı ekmeği alsak, ne yapar Ayşe bacınız illa kendim yapacağım. Alışkın olduğumuz için her zaman da kuru şeyi seviyorum. Kuru peyniri seviyorum böyle. Ya, o bir peynirler de var da ben bunu daha tercih ediyorum. Bunu daha seviyorum. Ekmek mayalıyla güzel oluyor. Yapılacak bir şey yok. Hep boğaz gibi olsun, adamın huzuru olsun, can, adama hastalık olmasın. Kaza belada uzak olsun. Çoluk çocuklarımız iyi yerlere gitsin. Ha yağlı yiyeceğine yağ yersin. Hepsi gönül bir olsun. Kurban oldum Cenab-ı Allah adama dert vermesin. Hastanesiz de koymasın. Oralara da düşürmesin. Cenab-ı Allah her şey bizler için bacılarım, kardeşlerim. Sizinle konuştuğum zaman sanki siz benim karşımdasınız. Sanki yıllarda sizi tanıyor musun? Yine de video açıyorum, video atıyorum. Ablanızın videolarını beğenin. Ablanıza abone olun. Ablanızı desteksiz bırakmayın canlarım benim.
Kurban oldum Allah. Herkesi iyilerle karşılaştırsın. Kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Geri evime hoş geldiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Canlarım benim, baş tacımsınız. Hepiniz benim yanımda değerlisiniz. Ablan hepinize zannediyorum ki yıllarca tanımışsın. Hepiniz benim bacım kardeşimsiniz. Ablanıza abone olun. Ablanızı desteksiz bırakmayın. Burada büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Bugün çarşamba, dün salıydı. Ben 2 hafta, 3 hafta perşembe, cumayı karıştırdıydım. İşte adam dalgın olursa, biraz adamın morali bozuk olduğu zaman bilemezsin, çarşamba, perşembe kendini şaşırıyorsun. Canlarım benim. Ya, ta Mayıs'ta bu yana ablan açtıydı. 2 sene bitti, üçe girecek. Ablanıza çok destek olmadınız. Abone çok olmuyorsunuz. Ablanızın videolarınızı beğenin. Canlarım benim, benim elimde bu geliyor, bu çekiyorum. Dur dedim kendime mayalı ısıtayım, kahvaltı hazırlarken bir size video atayım. Bu bugünkü videom, bugün çarşamba. Yine hepinizin canı sağ olsun. Hepiniz Allah kaza belada esirgesin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Ablanıza abone olursanız çok memnun kalırım. Ablanın videolarını beğenin. Hepinize Allah razı olsun. Beğenirsiniz de beğenmezseniz de yine teşekkür ederim. Yine Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Canlarım benim, selametle.